Merhabalar arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün Brawl Stars'ın yeni sezonu geldi, bakın böyle. Birkaç saat sonra alacağım bunu. Bu bir saat falan sonra alacağım. Plus ama. Şimdi arkadaşlar bunu göstereyim. B'de falan geldi, bakın böyle. Şimdi ben ilk önce bir buradan çıkıp Nulls Brawl'a girmek istiyorum. Burayı da gösterelim size. Bakın arkadaşlar, bu benim ana hesabım. Böyle 82 karakter. Bakın şöyle. Bakın 82 karakter, bir de Clancy burada ve Berry. Bakın arkadaşlar, bu Clancy. Bu Clancy. Çok değişik bir karakter. Bu da Berry. Zaten Berry'yi biliyorsunuzdur. Almışsınızdır normal Brawl Stars'ta. Sonra arkadaşlar kulüp böyle. 11.000 kupa falan. Arkadaşlar istiyorsanız bir Clancy ile oynayalım. Ben ilk önce bir Clancy ile oynayacağım. Bakalım. Şunlara bakalım. Bakın. Böyle arkadaşlar Clancy. Oynaya basıyoruz. Direkt maça girdik. Arkadaşlar 6 kişi Clancy, 2 kişi Berry, 1 kişi, 2 kişi Frank. Clancy'ler seviliyor galiba. Ben Berry daha iyi lan, Berry daha iyi. Arkadaşlar ben Clancy'yi çok sevmedim ama aldım yani, ihtiyacım vardı. Ben de bu oyunda bütün kostümler, bütün karakterler, bütün spreyler, bütün özellikler ve bütün oyuncu simgeleri var. O yüzden alasım geldi yani. Aldım. Normalde almayacaktım. Kutudan çıkmasını bekleyecektim. Ama ana hesabım aklıma geldiği için yaptım hepsini. Şu Clancy vs Clancy arkadaşlar. Öldürecek bu beni. Aa, aksesuarı böyle bir şeymiş ya. Bir kere vursak. Tamam, son iki kere daha. Bu Clancy benden daha kötü oynuyor galiba. Bilmiyorum. De. Hayır lan, hayır. Hayır. Ben arkadaş olmak istiyorum ama ben olmayacağım. Çünkü videodayız. Niye? Hayır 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 hayır. Arkadaşlar burada şu an Kamer. Ah be. Çok güzel kaçtı. Gerçekten çok güzel kaçtı. Arkadaşlar ultim doldu. Son bir kere daha vurmam gerekiyor. Bir kere daha vurayım. Ben de ona sinirleneceğim, o bana sinirleniyor. Allah. Hayır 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 hayır. Çok kötü, çok kötü, çok kötü. Aa, iki tane atmaya başladı. Aa, bu ne arkadaşlar? Ultisi şöyle büyük bir şey. Bilmiyorum. Ortada Berry mi Clancy kim var? Ortada da Clancy var.
Hayır, yanlışlıkla ultimi kullandım. Arkadaşlar, bunu öldürebilir miyiz bilmiyorum. Çünkü çok güçlü şu an. Şuna bakın. <gasps> Vay, kaç tane vuruyor. Tamam, sakin. Sakin. Hadi bir öldürelim şunu. Hayır ya. Son bir vuruş kalmıştı arkadaşlar. Clancy ile ikinci olduk. Şimdi sıra geldi Berry'e. Bakalım.
Pinch at a time.
Berry neredesin Berry? Ha, Berry'miz burada.
Great. Time for more humiliation.
Bakın. Arkadaşlar, bunun yerine bu ne? Ha. Yok, bunu kalsın bize.
No valley.
Aldık, oynuyoruz şu an. Başladı maç. Arkadaşlar, insanlar full Clancy ile oynuyor, Berry ile oynuyor. Ne oluyor?
Nice to meet you. Sparkle.
Arkadaşlar, Berry sinirli galiba. Çok mal konuşuyor.
Sour sore.
Arkadaşlar, bir de bunları tek at. Rico geldi, Rico geldi, olamaz. Tek sorunumuz bu Rico. Hayır ya, 10. oldum. 10. oldum arkadaşlar. Eksi 30 kupa. Bir maçta 85 kupa kazanana kadar Berry'yi bırakmayacağım. Sinir oldum şu an. Rico nasıl Berry'yi öldürebilir? Rico nasıl Berry'yi öldürebilir?
Sparkle.
Arkadaşlar, bakın tek atıyor. İzleyin de görün. Bakın. At lan. 80 canı kaldı. Böyle bir şey olamaz. Burada Ruffs var. Şunları kıralım arkadaşlar. Ultimi fırlatıyor. Ben buradaki yükleri alsam daha iyi olacak. Arkadaşlar, Edgar geldi, Edgar geldi, Edgar. Aksesuar işe yarıyormuş lan. Arkadaşlar, aksesuarını sevdim. Aksesuarını gerçekten sevdim. Aslında arkadaşlar, aksesuarı biraz da gene şey yapıyor. Öldüm.
Getting back on my
Yani sinir oldum adama, ne yaptım? 5 kupa.
Time to turn that frown.
Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Göstermek için yükledim bu videoyu. Görüşürüz ve abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.